SB Solar'dan herkese selamlar. Bugün sizlere taşınabilir güç kaynağı modellerimizden 3 kW olan 24 volt 100 amper kapasiteye sahip, yani 2400 watt saatlik bir depolamaya sahip olan modelimizi tanıtacağım. Genel olarak kasası şu şekilde. Ürün içerisinde 3 kW'lık bir akıllı invertör mevcut. İnvertör aynı zamanda yüksek voltaj özelliğine sahip. Bu da şu demek oluyor. 10 adete kadar 550 wattlık güneş paneli bağlayabilirsiniz. Böylelikle bataryalarınızı şarj edebilirsiniz demek oluyor. Ürün içerisinde 100 amper 24 volt kapasiteye sahip. Videonun başında da söylemiş olduğum gibi 2400 watt saatlik bir lityum depolama mevcut. Bu bataryadan ömür beklentimiz minimum 10 yıl, 12 yıl kadar uzun ömürlü bir bataryaya sahip ürün. Ürünün üzerine geldiğimiz zaman burada görmüş olduğunuz pinli girişler güneş paneli bağlantısı için. Buradan güneş panelinin artısını ve eksisini ürünün yanında vermiş olduğumuz kablo ile birlikte güneş paneli bağlantısı yapıyorsunuz. Buradan bataryalarımızı şarj edebiliyoruz. Aşağıda da aynı pinli girişlerin daha değişik olanları, bu da karışıklık olmaması açısından. Bu kısımda çakmaklık girişiyle araçtan şarj etmemizi sağlayan giriş. Buradan çakmaklık üzerinden bağlantı yapıp bataryalarımızı buradan şarj edebiliyoruz. Hemen sağ tarafına geldiğimiz zaman burada da görmüş olduğunuz gibi güç kablosuyla normal evden 220 volt ile ev elektriğiyle bataryalarımızı şarj etmemizi sağlayan bir giriş mevcut. Buradan da bunun açma kapama işlemini yapabiliyoruz. Bu tarafa geldiğimiz zaman sistemin açılmasını sağlayan, yani invertörümüzün açılıp kapanmasını sağlayan tuş bulunuyor. Basalım şu an. Evet. Şu an ürünümüz çalıştı. Burada yine bir her modelimizde olduğu gibi bir dijital ekranımız var. Buradan batarya voltajını görüyoruz. Amper değerlerimizi, watt değerlerimizi, watt saat değerlerimizi bu ekrandan takip edebiliyoruz. Aynı zamanda burada yine bir batarya kapasitemizi görebildiğimiz dijital bir ekranımız var. Buradan da yüzdesel olarak batarya voltajımızı takip edebiliyoruz. Bu tarafa geldiğimiz zaman burada da Type-C çıkışı, USB çıkışlarımız ve çakmaklık diye tabir ettiğimiz çıkışımız mevcut. Burada da bunların açma düğmesi mevcut. Buradan da bu tarafı açabiliyoruz. Telefon şarjı benzeri işlemlerde kullanabiliriz. Buradan 12 voltluk buzdolaplarını çalıştırabiliriz. Çakmaklıkta çalışan ürünleri çalıştırabiliriz. Böyle bir kolaylığı da var ürünün. Yine bu tarafta bir adet fanı.
Bu tarafta da bir adet fanı mevcut ürünün. Fanlar yine 1 kV'lık modelimizde de olduğu gibi çift taraflı, yani bir taraftan alıyor, diğer taraftan da veriyor. Bu da performans olarak bize olumlu bir dönüş sağlamış oluyor. Yine 1 kV'lık modelde olmuş olduğu gibi bu üründe de yine tekerlekli bir yapı mevcut ve bir çekme kolu mevcut. Bununla birlikte ürünü mobil bir şekilde yanımızda taşıyabiliyoruz. Bu ürün hem iş yapanlar için, yani matkap, flex benzeri cihazları çalıştıran kişiler için rahatlıkla kullanılabilecek bir ürün. Taşınabilir olması sebebiyle aynı zamanda da bağ bahçe evi, hobi, karavan benzeri taşıtlarda da kullanılabilir. Yanınızda götürüp bu cihaza bir büyük boy buzdolabını, çamaşır makinesini dahi bağlayabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ürün. Evet, bu üründen de bu kadar da. Beni dinlediğiniz için